Selam millet, ben Berke. Bugün sizlerle Survival Games'in birinci önündeyiz. Ve Saat Üniversitesi'ndeyiz. Eğer beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve beni kişisel Facebook hesabımdan şeylerden takip etmeyi unutmayın. Artık. Bugün konumuz da Diamond'ı bıraktım. Tabii ki öyle değil. Yok yani. Bugün konumuz da kanalları seyahatım bundan bahsedelim. Mesela H-Star kaçıncı Diamond aslında ikinci oldu değil mi? Sayamadım. Çünkü birinci dönem son birinci dönem sonra biraz küçük diye başlamadım. Öyle diyeyim. Bakalım inşallah güzel bir bölüm olur. Kanal reset attım. Ondan başlayalım. Kanal reset attım. En son videomda 200 dislike gelmişti. Gördüğüm kadarıyla. Ondan sonra ben kanala reset attım. Ondan sonra atan arkadaş falan hiç, yani hiç yorum falan da gelmedi, yani hiçbir şey gelmedi. Direkt dislike butonu gelince zaten çekildim. O yüzden kanala reset attığım için bu videoyu çekiyorum. İnşallah güzel bir bölüm olur. Video olur. İnşallah 50 dakika atabiliriz. Bu arada deathmatch'e kalırsam videoları atacağım. Deathmatch'e kalan videoları atacağım. Çok olmadığım için deathmatch'e kalan videoları atacağım. Neden bu kadar tekrar ettim ben de anlamış değilim. Bu arada beyler jitter click yapıyorum. Arkamdan adam mı geliyor? Adamı chest olarak gördüm yani. Neyse. Şimdi bana makro diyenler olacak. Böyle bir makro kurulu. Tamam beyler, onu biliyorum. Ben şu anda makro basıyorum. Bir de jitter click. Yani şu anda gördüğünüz gibi mikrofonu yapmak istedim. İnşallah mikrofondan ses çıkmıştır diye bakıyorum. Kablolarda çok uzun olduğu için G300S kullanıyorum. Kablolar birazcık uzun. Yani mouse'un kablosu. O yüzden bükülüyor falan, çok değişik oluyor. İşte öyle beyler. Gördüğünüz gibi zaten Jitter'ı da gördünüz. Sesini de duydunuz. Ama yani Skype'dan bekleyebilirsiniz. Belki bir iki atmış. Şimdi bana kanala bot atmışsın diyen oldu, abone botun. Ama kanala reset attığımda bütün videoları sildim, işte kanalın ismini falan değiştirdim. Öyle bot atmış diyenler var. Yani geçenki kanala reset atmadan önce kalan arkadaşlarımızın abone olduklarını 4-5 tane abone gitti. Şimdi bakın yine 20 sorununda devam edeceğiz. Aşağıda da bir adam var işte. Bunu da gördüm.
Adamın durumu nasıl oğlum? Adam geliyor. Ben burada onu oltalayacağım. Aşağı düşürmeye çalışacağım beyler. Ama bu taktiği de uygulayabilirsiniz. Benim taktiğim bu. Şimdi o adam çıkacak oradan. Ben de onu direkt oltalamaya başlayacağım. Iron'ım olsaydı FNS yapardım. Şu kapının önünde bekler, onu yakardım. Evet, geliyor adam. Nereye okuyorum yani? Nereye okuyorsun? Allah Allah aşkına. Nereye okuyorsun? Çık kardeşim. Ne ismiş? İs Lolo. Şimdi kardeşimiz, ben aşağı inersem o beni atma şansını yakalayacak. Böyle. İniyorum. İndim. Yedir kırık. Ve aşağı atlayarak öldüm. Kötü bir ölüş oldu ama öldüm. Evet. <laughs> Neyse. Şu chain botu da atacağım. Full olduk sayılır. Yarım şey kaldı. Yarım bar kaldı. Armorlarında. Yarım bar sonra full iron olmuş olacağız. Gerçekten güzel bir video oldu. Server ama şimdi daha 7 kişi kaldı. Yok. Kaç kişi gözükmüyor mu buraya? 2, 2, 4, 6, 7 kişiyiz. Aynen, ben sayılmazsam 6 kişiyiz. Bakalım inşallah şey çıkar. Daha güzel video olduğunu düşünüyorum. Bu arada burada EVNS'i 2 alıyorum. Şöyle. Bunu da 2, bunu da 4'e. Bu envanter düzenim benim böyle açıkçası. 5'e de Golden Apple alıyorum. Varsa Golden Apple olursa. Şurada inşallah yaşında bilmiyorum. Burada bir şey var mı? Bir tane değişik bir şey vardı burada. Bunun içinden ayrı şey falan çıkıyordu. Bakalım inşallah vardır hala. Ama ben kapının kilidini hatırlamıyorum. Şimdi bakalım inşallah hatırlayabilirim. İnşallah açmamıştır. Böyle mi? Burayı kapa. Böyle mi? Evet, açın. Burayı kapa. Burayı aç. Burayı aç. Hı? Olmadı. İlk üçü açalım o zaman. Deneyeceğiz bakalım. İnşallah bir tanesini eksik basıyorduk, hatırlıyorum. Bunu muydu? Bunu basmadık. Bunu basıyorduk. Bunu basıyorduk. Bunu basmadık. Aha açıldı. Vallahi açıldı, buldum. Vallahi aldım. Hop, aynı pantolonu istiyorum. Almışlar mı? Almışlar ya da yok burada. Ama MCSG'de orada beyler Iron pantolonla Iron X veriyor. Bir de üstüne Regeneration basıyor. Regeneration basıyor. <laughs> Regeneration ne ya bu ya? Ha 5 kişi kaldı. 4 kişi de deathmatch başlıyor galiba. Bildiğim kadarıyla beyler. Öyledir. İnşallah şu anda sesi falan kaydediyordur. Ya ben bakayım beyler, sesi kaydediyor mu? Hemen geri döneceğim. Evet beyler, sesi kaydediyormuş. Hiçbir sıkıntı yok. Yine devam ediyoruz yani. Sorun yok. Tekrardan dediğim gibi.
Fraps'ta video çekiyorum. Bunu da buradan söyleyeyim. Camtasia ile renderliyorum ama Sony Vegas'ta da renderladığım oluyor. En son Sony Vegas'ı bozmuştum ben. Report problem falan diyordu. Render'a basınca report edermiş gibi render bölümü açılmıyor da report bölümü açılıyor. Burada değişik bir şeydi. Evet. Bir tane adam çıktı oldu lan. Evet. Bunu da tutma burada buraya var mı? Pişik pişik bro. Nasıl görünüyor? Ben bir tane daha yetenek yapmak istiyorum böyle. Ha. Canı az mı? Aa yaptım ya. Yaparak yaptık. Bunu da şöyle bir 9 alacağım. Çünkü yetenek de kullanıyorum. Evet. 4 kişi kalınca hadi 70 başlıyormuş beyler. İnşallah güzel bir olur. Team olmak istiyor muyum? Bilmiyorum. Değişik bir kelime oldu. Ya acaba team olabilir miyim ki bilmiyorum. Adamlar yakın çıkabilir. Böyle bir team olayım. Team. Please. Böyle bir yazmak istiyorum. İnşallah team olur arkadaşlarıma. Tatil. No team FFA. Yes. FFA'da beyler herkes tek oluyor. Evet. Chinese, Chinese. Tamam. Tamam yazamadım. Yazamadım. Vallahi yazamadım. Gelme adam. Gelmeyin beyler. Şu Chinese bir şey bir şey onu çekersek çok güzel olur adam. Gelme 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 lütfen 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 please. Bu makroya benziyor beyler. Evet çok pis hacker. Adam hacker bir de golden apple yedin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun diyorum buradan. Sen onlarla bir kapış kardeşim. Okla. Bu makro beyler. Ben makroyu basıyorum. Bana sövenler olacaktır ve adam da yanmıyor. Oha. Çarpma geliyor. Ve çok güzel. Aldı beni. 9 kartla almış. Alkışlıyoruz. Bok cici. Açkır. Yanmadı beyler. Yanmadı. Yapmaya çalıştım. Yanmadı. Her şeyi yaptım ama yine 70'e kaldığım için 12'ye kaldım. İkinci oldum. İşte güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beni desteklemek istiyorsanız yani alttan videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Aboneyseniz abone olmayın. Aboneyseniz neden tekrar abone olmayın. Neyse, abone olmayanlar abone olabilir. Abone olanlar da olmayabilir. Evet, hepinize görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.